Araçlarla devam edeceğiz.
İyi rol yapmamız lazım. Yabancı olduğumuzu anlarlarsa üstümüze gelirler.
Beni içeri sokun yeter. Gerisi bende.
Cengiz bak, en ufak hamlelerinde kendini yere atacaksın. Adamlara da fazla yüklenmeyeceksin, tamam mı?
Tamam. Merak etme.
Herkesin dikkatli olmasını istiyorum arkadaşlar. Bu operasyon hata kaldırmaz, sonuçları ağır olur. Anlaşıldı. Anlaşıldı. Bora, Hüseyin, ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Gölge gibi olun.
Anlaşıldı komutanım. Anlaşıldı komutanım.
Mustafa, Emre seninle olacak. Omar'ı bulunduğu yerden çıkarmak senin görevin.
Anlaşıldı komutanım.
Hadi bitirelim şu işi.